Güney Amerika'nın yeşil kalbinin derinliklerinde çok az kişinin gördüğü bir dünya yatar. Amazon Yağmur Ormanı, engin, nefes alan, canlı, sadece ağaçları ve nehirleri değil, daha fazlasını barındırır. İnsanları barındırır. Kanopinin altında saklı bütün uluslar, modern dünyamız ilk adımını atmadan çok önce başlayan yaşayan hikayeler. Onlar unutulmuş bilgeliğin koruyucuları, insan ve doğa arasındaki kadim bir diyaloğun bekçileridir. Bazıları onlara kabile der, bazıları ise gizem. Dilleri hiç yazılmamış sesler taşır, ritüelleri modern dünyanın hiç adlandırmadığı renkleri resmeder. Ve aralarında fısıltılar gökyüzü varlıklarından gelen mesajları anlatır. Bir mit olarak değil, yaşamın bir parçası olarak. Bu gece o yaşayan labirente yolculuk ediyoruz. Amazon kabileleriyle tanışmak, yaşam biçimlerini, tuhaf sanatlarını ve onları hala ormana bağlayan güçlü uyumu ortaya çıkarmak için. Yanomami, ormanla konuşan kabile. Brezilya ve Venezuela arasındaki sık ormanlık sınır bölgesinde saklı olan Yanomami, Amazon'un en izole bölgelerinden birinde yaşar. Dünyaları palmiye yaprakları ve ahşapta yapılmış tek bir açık çatı altında onlarca aileyi barındıran devasa dairesel bir yapı olan Şabono etrafında kuruludur. Buradaki yaşam doğanın ritmini takip eder. Gün doğumu işi, yağmur dinlenmeyi belirler ve gece gökyüzü hikayelerine rehberlik eder. Yanomami, ormanın canlı olduğuna, saygı duyulması ve konuşulması gereken görünmez ruhlarla dolu olduğuna inanır. Kırmızı ve siyah boyayla kaplı şamanları kutsal ağaç kabuğundan yapılan bir tozu kullanarak transa girerler. Bu ritüeller aracılığıyla ormanın seslerini gördüklerini ve duyduklarını iddia ederler. Birçok bilim insanı bir zamanlar bu inançları göz ardı etti. Ancak yeni araştırmalar geleneksel uygulamalarının hava durumu, bitki döngüleri ve hayvan davranışları kalıplarıyla yakından örtüştüğünü gösteriyor. Dışarıdan gelenlerin mistisizm olarak yorumladığı şey aslında gelişmiş bir ekolojik gözlem biçimi olabilir. Yanomami için her ritüel, şarkı ve dans inançla ilgili değildir. Hayatta kalmakla ilgilidir. Doğayla dengeyi bozmanın ölüm anlamına geldiği bir sistemde yaşarlar. Modern dünyaya mesajları basittir. Onu önce dinlemeyi öğrenmedikçe gezegeni iyileştiremezsiniz. Kayapo, Yağmur Ormanı'nın boyalı savaşçıları.
Amazon'un büyük nehirlerinin doğusuna doğru ilerlediğimizde başka bir halk canlı renkler içinde yaşar: Kayapolar. Çarpıcı vücut boyaları ve tüylü başlıklarıyla tanınan bu halk, kabile güzelliğinin sembollerinden daha fazlasıdır. Desenleri yaşayan bir koddur. Derideki her renk, her çizgi bir hikaye anlatır. Kırmızı yaşam için, siyah güç için, beyaz barış için. Kayapolar törenlere hazırlanırken tüm vücutları bir iletişim tuvaline dönüşür. Onlar için boyama bir süsleme değil, kimliktir. Desenler soyu, statüyü ve hatta duygusal durumu kaydeder. Aralarında yaşayan araştırmacılar bu işaretlerin mevsimlerle nasıl değiştiğini, sadece sosyal düzeni değil, ormanın ritmini de yansıttığını anlatır. Kayapolar aynı zamanda topraklarının amansız savunucularıdır. Nehirleri izlemek, yağışı tahmin etmek ve yenilebilir bitkileri bulmak için geleneksel bilgilerini kullanırlar. Yüzyıllardır hayatta kalma yoluyla geliştirilmiş beceriler. Yine de ormansızlaşmaya karşı ön saflarda yer alırlar ve bir zamanlar kabile savaşlarına ayırdıkları aynı disiplinle yasa dışı oduncularla sık sık yüzleşirler. İnançları ormana zarar vermenin, ruhları hala rüzgarda ve ağaçlarda yaşayan atalarına zarar vermek olduğudur. Şarkılarında bir büyüye seslenir gibi ormana seslenirler. Rehberlik, bağışlanma ve güç ararlar. Yanomamilerle birlikte yaşayan bir mozaiğin parçasını oluştururlar. Biçim olarak farklı ama tek bir gerçekle birleşmiş kültürler. Orman insan yaşamının bir fonu değil, onun kaynağıdır. Marubo, ormanla nefes alan kabile. Batı Amazon'un daha derinlerinde, çoğu nehrin ve uydunun ulaşamadığı bir yerde Marubolar yaşar. Ormanı ciğerleri olarak tanımlayan bir halk, köyleri kalın kanopiler arasına gizlenmiş küçük dairelerdir. Burada zaman askıya alınmış gibi hissedilir ve hava yabani yaprakların kokusunu taşır. Marubolar, yeryüzünün nefesi dedikleri şey etrafında dönen ritüellerle yönlendirilen ormanın ritmiyle uyum içinde yaşarlar. Her canlının enerji soluduğuna ve hayatta kalmak için insanların onunla uyum içinde nefes almayı öğrenmesi gerektiğine inanırlar. En sıra dışı geleneklerinden biri kutsal tütün dumanı kullanımıdır. Törenler sırasında uzun ahşap pipolarla bunu içlerine çekerler ve bunun ruhu temizlediğini ve onları atalarına bağladığını iddia ederler. Bu ritüelleri inceleyen bilim insanları, katılımcıların modern terapide bulunan kontrollü nefes alma tekniklerine benzer derin meditatif durumlara girdiklerini fark ettiler. Ancak Marubolar için bu bilim değil, yaşamdır.
Dumanın düşüncelerini ağaçlara taşıdığını ve önce gelenlerin bilgeliğini geri getirdiğini söylerler. Yavaş ve hipnotik şarkıları ormanın kendisi de bir uğultuyla karşılık veriyormuş gibi gece boyunca yankılanır. Onları gözlemlemek varoluşu bir dengeye dönüştürmüş bir kültüre tanık olmaktır. Her nefes, her hareket ormanın yaşayan nabzıyla senkronize edilmiştir. Huni Kuin, Amazon'un rüya dokuyucuları. Jurua Nehri'nin yukarılarında dünyaları rüyalarla şekillenen bir kabile olan Huni Kuin yaşar. Onlar için uyku gerçeklikten bir kaçış değil, diyarlar arasında bir köprüdür. Her sabah rüyaların anlatılmasıyla başlar. Yaşlılar, çocuklar, avcılar hep birlikte oturur, gece gördüklerini paylaşırlar. Bu rüyalar ne zaman ekim yapılacağı, ne zaman avlanılacağı ve nasıl iyileşileceği konusunda kararlara rehberlik eden, ormandan gelen mesajlar olarak kabul edilir. Büyüleyici geometrik desenleriyle tanınan sanatları doğrudan bu vizyonlardan doğar. Huni Kuin, ormanın onlara bu desenleri rüyalarında gösterdiğini, böylece tüm canlılar arasındaki bağlantıları hatırlayabildiklerini söyler. Dokuma bezleri ve yüz boyamaları aynı sonsuz çizgileri tekrar eder. Nehirlerin yollarını ve yıldızların akışını yansıtan desenler. Çalışmalarını inceleyen antropologlar bunu tek bir tasarımda manevi ve ekolojik ilişkileri haritalandıran görsel bir dile benzetmişlerdir. Şarkı söylediklerinde melodiler tıpkı sanatları gibi dairesel bir tekrarla hareket eder, her gün gözlemledikleri doğa döngülerini yansıtır. Huni Kuin için güzellik yaratılmaz, ormanla bütünleşme yoluyla ortaya çıkar. Yaşamın kendisini onu sürdüren görünmez uyuma saygı duyarak bilinçli bir şekilde yaşanması gereken bir rüya olarak görürler. Kendi yöntemleriyle bize hayal gücünün fantezi olmadığını hatırlatırlar. İnsan ruhunun dünyayı dinlemeyi öğrenme biçimidir. Ashaninka, yaşayan ormanın mimarları. Nehirleri doğuya doğru takip ederek Peru'nun Brezilya ile birleştiği yerde köyleri sanki ormanın kendisinden doğal olarak büyüyormuş gibi görünen bir kabile olan Ashaninka'yı buluruz. Evleri bambu, sarmaşık ve palmiye yapraklarından yapılmıştır. Ancak her biri hassasiyetle işlenmiştir. Çivi yok, beton yok, sadece doğanın mantığı var. Ashaninkalar bir evin yaşayan bir beden gibi nefes alması, hareket etmesi ve yaşlanması gerektiğine inanırlar. Her duvar havanın akmasına izin verir. Her çatı yağmur suyunu nazikçe toprağa geri yönlendirecek şekilde şekillendirilmiştir. Mimarileri çevreye hükmetmek için değil, onunla bütünleşmek için tasarlanmıştır.
Bahçeleri bile bu yaşayan yapının bir parçasıdır. Muz ağaçları ve manyok bitkileri tozlayıcıları çekmek ve daha küçük mahsulleri gölgenin altında korumak için düzenlenmiştir. Nesilden nesile sessizce aktarılan bu bilgi, dünya sürdürülebilirlik kelimesini kullanmaya başlamadan çok önce onları sürdürülebilir yaşamın ustaları yapmıştır. Felsefeleri basittir. Ormandan alırsan karşılığında bir şey geri vermelisin. Bu, hasat ettiğinden daha fazlasını dikmek veya devrilen bir ağacın ruhuna teşekkür etmek için küçük bir ritüel yapmak anlamına gelebilir. Ashaninkaların inşa etmesini izlemek, insan elleri ile yeryüzü arasında bir konuşma izlemek gibidir. Her hareket ölçülü, amaçlı ve sessizdir. Sakin ısrarlarıyla modern toplumların hala anlamakta zorlandığı bir şeyi başarmışlardır: Yıkım olmadan ilerleme. Tikuna, Amazon'un kökeninin ressamları. Daha kuzeyde Solimoes Nehri kıyılarında tarihlerini yazmak yerine resmeden bir halk olan Tikunalar yaşar. Sanatları, ağaç kabuğu bezlerini, bedenleri ve maskeleri dünyanın nasıl başladığını anlatan canlı sembollerle kaplar. Tikuna geleneğine göre evren büyük bir balığın güneşi yutmasıyla doğmuş ve ışık ancak insanlar suyla dengede yaşamayı öğrendiğinde geri dönmüştür. Her nesil bu miti resim yoluyla korur. Renkler ormanın kendisinden gelir. Kırmızı tohumlardan, sarı kilden, siyah kömürden. Yapay hiçbir şey yok. İsraf edilen hiçbir şey yok. Kadınlar resim yapmak için toplandıklarında bunu sessizlik içinde yaparlar. Sanki her fırça darbesi onları nehrin yansımasından izleyen atalara bağlıyormuş gibi. Ergenliğe geçiş törenlerinde kullanılan maskeleri gençleri yetişkinliğe yönlendiren hayvanların ruhlarını temsil eder. Dışarıdan gelenler bu maskeleri genellikle dekoratif olarak görür ancak Tikunalar için bunlar yaşayanlarla görünmeyenler arasında bir diyalogtur. Bütün sanatsal gelenekleri bir arşiv gibi işler. Tarihlerin veya isimlerin değil, anlamların arşivi. Sanat yoluyla kozmolojilerini, etiklerini ve nehirle olan bağlarını kaybetme konusundaki uyarılarını kaydederler. Her çizim, her renk, insanların yaşamı doğayla nasıl paylaşmayı ilk öğrendiklerinin bir hatırasıdır. Ticunalar için resim yapmak ifade değil, hatırlamadır. Bu, orman değişse bile başlangıcının hikayesinin asla solmamasını sağlar. Matses, yaşayan tıbbın savaşçıları.
Brezilya ve Peru arasındaki derin sınır bölgelerinde Matsesler gezegenin en uzak ve biyolojik olarak en zengin bölgelerinden birinde yaşarlar. Dışarıdan gelenlerce amansız avcılar olarak bilinirler. Ancak kendi aralarında rollerini ormanın fatihleri olarak değil, koruyucuları olarak görürler. En olağanüstü uygulamaları kambo olarak bilinen bir gelenek olan kurbağa zehrinin ritüel kullanımını içerir. Savaşçılar derilerinde küçük noktalar yakar ve dev maymun kurbağasının salgısını uygularlar. Anlar içinde vücut tepki verir, kalp hızlanır, görüş keskinleşir, her duyu yükselir. Matsesler için bu acı değil, arınmadır. Zehrin ruhu temizlediğine ve avladıkları hayvanlarla bağlarını güçlendirdiğine inanırlar. Ritüeli inceleyen batılı bilim insanları, zehirde kan basıncını, ruh halini ve uyanıklığı etkileyen biyoaktif peptitler keşfettiler. Kadim bir gelenekte gizlenmiş farmakolojik bir hazine. Matsesler ayrıca bitkiler hakkında geniş bir bilgiye sahiptirler ve yaraları, ateşleri ve yılan ısırıklarını iyileştirmek için 500'den fazla tür kullanırlar. Her şifacı bu bitkileri isimleriyle değil, nerede ve ne zaman bulunduklarının hikayeleriyle ezberler. Bu sözlü tıp kütüphanesi dünyanın başka hiçbir yerinde yoktur. Matsesler, ormanın dinleyenlere konuştuğunu, ona saygı duyanlara çareler açığa vurduğunu söyler. Ritüelleri sert görünebilir ancak altlarında yaşam ve ölümün tek bir tıbbın parçası olduğuna ve ormanın şifacı olduğuna dair bir inanç yatar. Piraha, zamansız insanlar. Uzak kuzeyde Mayıcı Nehri boyunca şimdiye kadar belgelenmiş en sıra dışı kabilelerden biri yaşar: Piraha. Dillerinde geçmiş veya gelecek için kelimeler, sayılar ve yazılı bir form yoktur. Tamamen şimdiki anda yaşarlar, hafıza veya beklentiden ziyade doğrudan deneyimle yönlendirilirler. Piraha için sadece şu anda görülebilen veya duyulabilen gerçektir. Onlara uzakta olmuş bir şey hakkında bir hikaye anlatırsanız kibarca gülümserler, sonra sorarlar: "Kendin gördün mü?" Görmediyseniz basitçe inanmazlar. Bu dünya görüşü yaşamlarının her parçasını şekillendirir. Kalıcı evler inşa etmezler, depolanmış yiyecekleri yoktur ve uzun vadeli planlar yapmazlar. Aç olduklarında balık tutarlar. Yorgun olduklarında uyurlar ve nehir taştığında tereddüt etmeden taşınırlar. Piraha'yı 10 yıllardır inceleyen dil bilimciler, onları sürekli bir farkındalık halinde yaşayan, uyanık, memnun ve gelecekle ilgili kaygıdan uzak olarak tanımlarlar.
Endişe, pişmanlık veya umut için kelimeleri olmadan zihinleri olanda demirlenmiştir. Birçokları için bu yaşam tarzı imkansız görünür. Ancak pirahalar gerçekten mutlu görünürler, sık sık gülerler, geceleri ormanın ritmine şarkı söylerler. Bize modern yaşamın unuttuğu bir şeyi hatırlatırlar. Huzurun her zaman planlama veya kontrolden değil, zaten burada olan ana teslim olmaktan geldiğini. Amazon'un yaşayan mesajı, ormanın bize anlatmaya çalıştığı şey. Binlerce millik nehirler, sarmaşıklar ve sis boyunca Amazon kabilelerinin sesleri tek bir büyük hikaye oluşturur. Bağlantı hakkında bir hikaye. Orman ruhlarıyla konuşan Yanomamilerden yeryüzünü boya olarak giyen Kayapolara, sadece şimdiki anda yaşayan Pirahalara kadar her kabile aynı gerçeğin farklı bir yansımasını taşır. İnsanlığın doğadan ayrı yaşaması asla amaçlanmamıştı. Bilgileri kadim görünebilir ancak en modern korkularımıza hitap eder. İklim değişikliği, yalnızlaşma, anlam kaybı. Dış dünya gezegeni nasıl kurtaracağını tartışırken bu kabileler yüzyıllardır sessizce bunu yapıyorlardı. Sadece denge içinde yaşayarak. Amazon sadece dünyanın ciğerleri değil, aynı zamanda hafızasıdır. İnsanların bir zamanlar dünyadaki yerlerini nasıl anladıklarının bir kaydı. O ağaçların altında yapılan her ritüel, her resim, her nefes, yaşamın kendisiyle yazılmış bir mesajdır. Orman sustuğunda o mesaj solmaya başlar. Ama bu kabileler var oldukça, şarkıları nehirler boyunca yankılandıkça dünya hala hatırlıyor. Belki de bahsettikleri gökyüzünden gelen varlıklar aslında başka bir dünyadan değildi. Belki de sadece bizdik, bir zamanlar nasıl dinleyeceğini bilen insanlığın o parçası. Yağmur ormanının son yankıları solarken durgunlukta bir gerçek kalır. Bu kabileler geçmişin kalıntıları değil, insanlığın hala ne olabileceğine dair pencerelerdir. Dünya onlara sık sık ilkel der. Oysa onlar bizim unuttuğumuz bir şeyi anlarlar. Hayatta kalmanın kontrolle değil, bir arada yaşamakla ilgili olduğunu. Yürüdükleri her yol, söyledikleri her şarkı bir diyalog biçimidir. İnsanlar, ruh ve yaşayan yeryüzü arasında. Amazon tüm sessizliği ve kaosu içinde konuşuyor. Yanomamilerin ilahileriyle, Kayapoların renkleriyle, Pirahaların kahkahalarıyla bize insan hikayesinin şehirlerde veya makinelerde başlamadığını hatırlatıyor. Burada başladı, kanopinin altında, ormanın kalp atışında ve belki de yeterince dikkatli dinlersek onların yüzyıllardır duyduklarını duyabiliriz. Yaşamın kendisinin kutsal olduğunu, gezegenin bizim sahip olacağımız değil, hatırlayacağımız bir şey olduğunu. Orman nefes alıyor ve her nefeste fısıldıyor. Biz biriz.